Susmamız, oturmamız, hep boyun eğmemiz, hayatı seyretmemiz istendi bugüne dek. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.
Bugün burada sekiz Mart Dünya Kadın ve Emekçiler Günü'nü kutlamak amacıyla bulunduk. Mahalle evlerindeki kursiyerlerimizin emeklerini sergilediğimiz bir alan oldu. Yani bizim amacımız, yani eğitmen olarak amacımız köylerdeki ve Silivri'nin içindeki, merkezdeki hanımlara emeklerini değerlendirebilecekleri bir ortam bulabilmek. O da böyle bu şekilde sergilerde olabiliyor. Şu anda köylü, köylü pazarı diye bir yer açıldı. Orada da kursiyerlerimiz stand açıyor. Bir hafta süreyle orada satış yapıyorlar. Dönüşümlü olarak. on birine kadar açık olacak bu sergimiz. Bütün Silivri halkını bu sergiyi gezmelerini tavsiye ediyorum. Bekliyoruz da aynı zamanda. Hem emek veren hanımlarımızın bir gelir sağlaması açısından, onlara katkı sağlamak açısından onlardan alışveriş yapmalarını da rica ediyoruz. Eğer yaparlarsa ayrıca ben hoca olarak, eğitmen olarak teşekkür ederim herkese.
Sayın Başkanım, belediyemizin mahalle evi hizmet alanlarında eğitimcilerimiz aracılığıyla el sanatları konusunda özellikle e, hizmet alan tüm kursiyerlerimizin marifetli ellerinden çıkan ürünlerden oluşan karma bir serginin açılış töreninde e, sekiz Mart Dünya Emekçiler Kadın e, Dünya Emekçi Kadınlar Günü takvimini de içine alan çok özel bir takvimde sergi açılışımızı gerçekleştirmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Ben açılış konuşmamızı yapmak üzere sizi mikrofona davet ediyorum efendim. Lütfen buyurun.
Şehit olmuş, rahmeti rahmana kavuşmuş bütün şehitlerin mekanları cennet olsun. Kederli ailelerine de başsağlığı dilemek istiyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü başta annem, eşim ve tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum, kutlu, kutluyorum.
Sizlerle bir arada olmak her zaman bana büyük mutluluk veriyor. Kendimi en rahat hissettiğim ortamlar, hanımefendilerin böyle çok olduğu, cıvıl cıvıl, ışıl ışıl ortamlar. Benim seçimden önce bir sözüm vardı. Esasında sizden destek istemiştim. Ne olursa olsun beş yıl boyunca seçilirsem hanımefendilerle beraber yol yürümeyi arzu ediyorum dedim. Elimi uzattım, dedim ki size elimi uzatıyorum. Benim elimi tutun. Elimi havada bırakmayın. Çok şükür ki hanımefendiler bu seçimde benim uzattığım eli sımsıkı yakaladılar ve bana büyük destek verdiler. Şimdi de sıra bu kardeşinizde, bu evladınızda. beş yıl boyunca sizlerle yol yürüyeceğime söz veriyorum hanımefendiler. Evet, mahalle evlerimizdeki kursiyerlerimizin hazırladığı, böyle hem konuşuyorum hem de bir yandan sizin yaptığınız eserlere, ürünlere bakıyorum. Mahalle evlerindeki hanımefendilerin yaptığı bu eserler çok önemli. Hem sizin sosyalleşme ama hem de bir sonraki süreçte hem hanenize hem evinize bir gelir getirici kalem olması noktasında da, haneye bir katkı, çocukların eğitimine bir katkı olması noktasında da önemli bir çalışma. Yanılmıyorsam göreve geldiğimizde on üç adet mahalle evimiz vardı. Doğru mu Meral? Ee, Çeltik mahalle evimizi devreye aldık. Çok kısa zamanda yedi mahalle eviyle beraber mahalle evi sayımızı on üçten yirmi bire çıkaracağız. Esasında buradaki amaçlardan en önemlisi de şehrin merkezinde yaşayan hanımefendilerin birçok sosyal, kültürel aktivitelere katılma şansı varken köylerimizde yaşayan, şehrin daha dış çeperinde yaşayan hanımefendiler bu aktivitelerden maalesef ki yararlanamıyor. Dedik ki biz Silivri Çarşı Meydanı'ndan ibaret değil, sahilden ibaret değil. Bu anlayışla yönetmeyeceğiz. Köylerdeki hanımefendileri de tiyatroya götüreceğiz. Köylerdeki hanımefendileri tiyatroya getiremiyorsak ilk etapta salonlarımız yok ise hanımefendileri buraya getirip tiyatro izleteceğiz dedik. Bunları da yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Bütün hanımların, bütün hanımefendilerin hep ama hep yanında olacağız dedik. Bugün bu yapılan güzel ürünlerin aynı zamanda bir kooperatif mantığı olabilir, bir Silivri Belediyesi'nin çatısı altında olabilir, bir formülize edip bunların da ekonomiye de katılması noktasında da çalışmalar yapmak üzere size söz vermek istiyorum. Hatta, hatta köy pazarımızda, köy pazarımızda caddeye bakan dükkanları Sebze meyve üreticilerine tahsis etmedik. Oradaki amacımız da şunu dedik. Mahalle evlerimizdeki ve kursiyerlerimizin ürünlerinin özellikle yaz aylarında satılacağı tezgahları orada size sunmaya çalışacağız. İnşallah yaz ayına kadar Vakkas Köprü diye tabir edilen tarihi köprümüz de açılacak.
İnşallah.
O köprü yaya trafiğine açık olacak büyük bir ihtimalle. Yaya trafiğine açık olduğunda o köprünün üzerinde de sizin ürünlerinizin hem teşhir edildiği hem satışını yapabileceği alanları da planlıyoruz. Bir sıkıntı olmazsa. Ben tekrar tekrar bütün yaptığınız çalışmalar için sizlere teşekkür ediyorum. Hep ama hep arkanızda, yanınızda, yörenizde olmaya söz veriyorum. Tekrar tekrar Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ha şöyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz efendim.
Bir sonrakinde şu Silivri yazısını hiç olmazsa işte domates, yani böyle bir boyayarak çok, çok şık olur esasında. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şöyle.
Biz de
Öyle mi? Mustafa abiye çok selam söyle. Çok selam söyle. Ahmet Bey daha fazla değil. Tüm arkadaşlarıma. Merhabalar. Tamam. Ben yanındayım. Anne nasılsın? İyi misin? Kalkma. Ne haber? Ne var ne yok? Ne var ne yok?
Daha güzel şeyler yapacağız inşallah. Takip ediyorum. Sağ olun. İyi misiniz? Ocak nerede? Ben de şöyle tamam. Teşekkür ederim.